Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda biraz ustalarımıza sesleneceğim. Tornavida getirsen şu kapağı bir daha bir açalım. Ustalarımıza sesleneceğim. Konu birazcık vicdanlı olmamız. Daha önce birkaç videoda bu olayı yaşadık. Al. Şu kapağı açar mısın Fırat? Olay şöyle. Araç sahibi ortalama bir yıl önce, ne kadar, ne zaman dedin? Geçen yıl Haziran'da bu aracı almış ve bakıma götürmüş. Bakıma götürdüğü usta da arkadaşa demiş ki abi rot başından, rotilinden, her şeyden önemlisi triger kayışı, triger kayışını değiştir demiş. Abi de bizi aradı ve bizden randevu talep etti. Işık ver bir tane. Abim triger kayışımın değişmesi lazım dedi. Devamında da ekledi. Geldiğinde tabii şimdi. Triger kayışı değişecek dedi. Biz kapağı açıyoruz ve bakıyoruz şöyle sağlıklı, mükemmel bir triger kayışı görüyoruz. Abiye diyoruz ki ne zaman değişmiş? Abi diyor ki 120 binde. Şu anda araç kaç kilometrede?
180.
180 binde olduğunu da gösterelim. Araç diyor 180 binde. Yani triger kayışı değişim yapılalı. Bu araç 179.128, 60 bin kilometre olmuş ya da olmamış. Bu motorun triger kayışının ömrü arkadaşlar 120 bin. Bakın şu genişliğe. 1.4 3 silindir olan dizel motoru. Yani bunun triger kayışı ile 1.9'un triger kayışı birebir aynıdır ki 1.9'unki de 120 bin. Yani 200 bine kadar bu kayışa hiçbir şey olmaz. İşte kayış koparsa ne kadar masrafın olur dedi abi? 50-60 bin, bunu geçen yıl söylüyor tabi. Kayışın koparsa 50-60 bin masraf edersin falan filan, abiye bir sürü hikaye okumuş meslektaş arkadaşımız. Fakat şuradaki yağ kaçaklarını yapmamış. Fakat kullandığı filtreye dikkat etmemiş. Fakat fren hidroliğini kontrol etmemiş gibi şeyler. Yani burada ne yapmış oluyor? Bence benim görüşümce resmen hangi iş bize daha iyi para bırakıyorsa ona yönlenmiş. İnsan genleşme kabına bir bakar. İçindeki antifrize bir bakar mısınız antifrize? Bu antifrize benziyor mu? Yani öncelikle bütün geri kalan işlerini tamamen yap. Ondan sonra de ki ya bunun triger kayışı da değişecek. Ama yani bence bu yaptığı bir vicdansızlık. Neden? Araç sahibi şu anda işten geldi. Sabaha kadar çalışmış adamcağız. Şu anda iş kıyafeti üzerinde göstermeyeceğim. Yani zor kana para biriktiriyor ve bir araç alıyor. Yanlış bir şey söylemiyorum değil mi abi? Yani seni kırıcı bir şey söylemiyorum.
Hepimiz böyleyiz. Yani çalışıyoruz, zorla çabalıyoruz. Borç, dert, harç bir araba alıyoruz. Ve bunun devamında da bir yerlere gidiyoruz. Ve bunun da devamında birileri bizlere işte bunu değiştirmezsen şu olur, bunu değiştirmezsen bu olur diyor. <clears throat> Yani lütfen bunu yapmayalım. Meslektaş arkadaşlarım, yapanlar, yapmayanlara lafım yok. Bunu yapmayalım. Böyle bir şeye gerek yok. Ben inanmıyorum ki sağlam olan bu trigeri biz değiştirirsek o kazanmış olduğumuz paranın helal olacağını düşünmüyorum. Bence olmayacak. Çünkü neden? Sebepsiz yere, gereksiz yere yapılmış bir iş olacak. Kabul, biz o parçayı alıp cebimize koymuyoruz. Parçayı buraya takıyoruz, o burada kalıyor ama <clears throat> özür diliyorum. Gereksiz bir işlem yapmış olacağız. Bundan dolayı şu anda yani bir triger kayışı ortalama kabaca söyleyeceğim minimum 5000 lira çıkıyor. 5000 TL ile bu adam bu arabanın komple full bakımını yaptırır zaten. Bunun için böyle şeylere gerek yok. Lütfen biraz elimizi vicdanımıza koyalım. Farklı arabayı bir kaldıralım abi. Farklı arızaları varsa onlara bakalım. Bakımlarda mesela antifriz kısmına kimse bakmıyor diyeceğim. Şimdi yanlış olacak. Fren hidroliği hiç kimse önemsemiyor diyeceğim. Hayati önem taşıyor. Ki bununla alakalı video atıyorum. Fren hidroliğinden dolayı arabanın işte freni patlamazmış, şöyle olmazmış. Böyle, güzel abim, güzel kardeşim yorumdaki. Bakın bu arabada ABS var. Görüyor musunuz şu ABS? Fren hidroliği de neden bozuluyor? İçindeki nem oranı yükseldiği için bozuluyor. Nem oranı yükseldiği zaman ne yapıyor? İçeriden pas yapmaya başlıyor. İçeriden pas yaparsa ne olur? İçerideki sistem mekanizma çalışmaz, kilitleyebilir. Hatta freniniz taş kesilebilir veya boşalmaz belki ama taş kesilebilir. İçerideki nem oranı yüksek olduğu zaman ne olacak? Biz aşağıya inerken büyük bir rampadan bu kaliper ısınacak ve su kaynayacak. Su diyorum. Nem oranı yükselmiş fren hidroliği, artık su haline gelmiş olan fren hidroliği kaynayacak. Fren taş kesilecek. Bakın aks körüğünü görüyorsunuz mu? Yani minimum 2-3 yıldır bu şekilde bu araç geziyor. Ya artık ata ata yağ kalmamış etrafında. Şu görmüş olduğunuz tortular, yağlar yapışmış ve artık kurumuş. Yani buna kimse bakmıyor. Bakın buna. Buna kimse bakmıyor ama triger kayışını değişmek lazım. Şu fren hortumlarına kimse bakmıyor. Bakın buraya. Şöyle görelim yakından. Buna kimse bakmıyor. Ben tepkilenince de meslektaşlarımı kötülüyor oluyorum. Canınız sağ olsun. Hiçbir şey söylemiyorum. Canınız sağ olsun. Görüyor musunuz? Fren hortumları patır patır yarılmış. Ama ne yapıyoruz? Triger kayışından daha güzel para kaldığı için triger kayışına yükleniyoruz. Bunu yapmayın lütfen vicdan. Lütfen vicdan ve lütfen vicdan diyorum. Aracın lastikleri çatır çatır yarılmış. Triger kayışı değiştirene kadar araç sahibine öncelikle 4 tane lastik almasını tavsiye edip gönül rahatlığıyla akşam evinize gidebilirsiniz.
Yani bu lastiklerle yol yapılmaz. 20. hafta 2015. 7 yaşında lastik. Anlatabildim mi? İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah bu videoda da beni birileri yanlış anlamamıştır. Fren balata disklerine de bakalım. Disklerimizin durumu da çok iyi değil. Fatura var. Fren balatalarımız bir tık daha gider. Yani bu şekilde kontroller yapılması gerekiyor. Triger kapağını açıp aa bu değişmesi lazım, kopmak üzere demek çok yanlış bir şey. İndir. Ben bu gibi olaylar olduğu zaman geriliyorum, sinirleniyorum, strese giriyorum, psikolojim bozuluyor. Ve o anki o psikolojiyle bu tarz videoları çekiyorum, atıyorum, ondan sonra linç yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Allah razı olsun. Herkesi seviyoruz. Sadece biraz daha duyarlı, biraz daha vicdanlı olalım. Olduk olmadık şeyleri, bir sürü parçaları boş yere değiştirmeyelim. Ne yapılması gerekiyorsa onu yapmanın peşine gidelim. Şimdi bu aracın dinamo kasnağını da kontrol edeceğiz. Gergi bilyasını kontrol edeceğiz. V kayışı gördüğüm kadarıyla durumu fena değil fakat çıkartıp onu da kontrol edeceğiz. Şu yağ kaçaklarını gidereceğiz. Sistemini temizleyeceğiz. Tabii araç sahibinin onayı doğrultusunda bunu yapacağız. Arkadaş şu boruyu dahi yanlış takmış. Şöyle baktığınız zaman yanda yanlış bir şekilde duruyor. Bu fren hidroliğini hani cihazımız yok diyoruz ya hep. Ya işte ölçecek cihazımız yok. Cihazımız olmasına gerek yok. Şu şekilde baktığımız zaman simsiyah olduğunu zaten görebiliyoruz. Yani bunu gözden kaçırmayız diye düşünüyorum. Onunla birlikte aynı şekilde debriyaj hidroliğini de şuradan debriyaj hidroliğini de değiştireceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.